وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ذلك الكتاب لا ريب. الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى الذين آمنوا وما يخدعون إلا ألا إنهم هم السفهاء. أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات. يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا هم الخاسرون. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا إنك أنت العليم الحكيم.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her sene Ramazan ayı geldiği zaman o güne kadar kendisine Allah tarafından indirilmiş olan Kur'an-ı Kerim'i Cebrail aleyhisselam ile karşılıklı olarak okurdu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o günden bugüne mukabele bizlere tavarüs etmiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnet-i seniyesi. Bu sünnet bugün bütün camilerimizde icra edilmekte. Şimdi Adıyaman'ımızda 84 camimizde ve bunun yanında prefabrik kentlerde kurulan mescitlerde ve yıkılmış olan camilerin yanında kurulmuş olan prefabrik mescitlerde mukabele geleneği günümüzde de devam etmekte.
Rabbimize çok şükür bize bugünleri gösterdi. Şu anda işte mukabeleler okunuyor.
Bu mukabelelerin, bu huzurun bir an evvel Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimize de Rabbim onlara da bu günleri göstersin inşallah.
Mukabeleye geldik. Ramazanımızın ilk günü mukabelelerimiz başladı. İlk sahurumuzu yaptık. Yani inşallah akşam da iftarımızı açacağız. Allah bütün Müslüman alemine bu Ramazan orucunu, Ramazan'ı güzel bir şekilde, huzurlu bir şekilde nasip etsin inşallah.
ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل.